Evet, e, access kontrol açıklarımıza devam ediyoruz. E, son iki lab'imiz kaldı. Şimdiki çözeceğimiz lab'e giriş yapıyorum. Burada aslında diğer bir önceki çözdüğümüz lab'den çok da farklı bir şey yok. E, çoklu adımlı bir doğrulama olacak. Lab'ime giriş yapıyorum. Beraber görelim. My account diyorum. Burada My account dediğimde ilk olarak yine aynı şekilde biraz önceki lab'de yaptığımız gibi giriş olarak admin kullanıcısı olarak girişimi yapıyorum. Admin panelde yine kullanıcılarımızı görüyoruz ve buradan yaptığımız isteği daha net görebilmek için Burp Suite'imi açıyorum. Intercept'imi açtım. Foxy Proxy eklentimi aktif hale getirdim. Ve şimdi tekrar upgrade diyorum. Upgrade dediğimde aslında bize şu an yaptığımız isteği aynı şekilde Carlos, username Carlos ve aksiyonumuzu göstermiş. Aynı şekilde adminimizin cookie'si de mevcut. Bu isteği gönderiyorum. Aslında şunu görebilmek için. Yine aynı şekilde bunu da forward ettim. Burada görüyorum. Aslında benim ihtiyacım olan şey bu. Yes dedim ve burada gelen çıktıyı repeater'a gönderiyorum. Buradan cookies admin'in ve upgrade işlemi username'i de vermiş. Yine V N R kullanıcımın cookies'i karışmaması için bir gizli pencere açıyorum ve aynı şekilde buradan PortSwigger'a giriş yapacağım. E, V N R'in cookies'ini alacağım. Account bölümüne geldim ve V N R kullanıcımla giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra Burp Suite'imi açıyorum ki V N R'in e, cookies'ini alabileyim. Intercept'imi açtım. Güncelledim. Buradaki istek aslında şu an V N R'in cookies'i. Burada repeater'a gönderiyorum. Ama aslında şuradaki cookie bana yeterli. Kopyaladım. Sonrasında intercept'imi açtım.
Gizli sekmemi kapatabilirim. Şimdi ise repeater'ıma geldim, tuttum. Admin'in cookie'sinin olduğu bölüme kopyalamış olduğum V N R'in cookies'ini yapıştırdım. Aynı şekilde username kısmında Carlos yazıyordu. Bunu V N R yapacağız. Ve işlemimizi tamamlamaya çalışacağız. V N R yazdım ve gönderdim. Burada lab'imi çözdüm bilgisini bana verdi.